Senin için dualar edeceğim. Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Bu bizim burada olduğumuzu nereden biliyor? Görüyor mu lan bu bizi? Manyak. Mahremiyet diye bir şey kalmadı.
Feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam buna dayanamam.
Asılmadığı bir çamaşır ipi kalmış, hala gelmiş gerçek aşkı arıyorum diyor. La havle, la havle.
Bam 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 mamam yaparım. Beni delirtmesini fena yaparım. Gözlerinin içi.
Put your head on my shoulder.